Sorular gelsin. Ay Kırşehirlim diyorsunuz ama Kırşehirlim hukuk okuyor, hukuk. Öyle değil mi?
Bravo. Evet öyle.
Ha, şu anda memlekette seni izliyorlar mı?
Öyle. İzliyorlar tabii.
Gerçekten.
Gerçekten.
Merkez mi?
Merkez.
Kırşehir'in merkezi kaç kişi?
Merkez. Zaten iki yerimiz var. Kaman, Mucur, merkez.
Ana, ay kurban olurum. Bir Kaman, bir Mucur, bir merkez.
Küçük.
Ay buradan bütün Kırşehir'deki bizi izleyenleri bayramlarını kutluyoruz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Bu turun sorularını getirdi. Rihanna, Kırşehir'in Rihanna'sı.
Hukukçu.
Kırşehir'in Rihanna'sı hukuk okuyor. Ha, gerçek Rihanna okuyor mu? O biçki dikiş mezunu. Evet, sorular geldi. Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar, bu stüdyoda yarışmak istiyorsanız sanatçı olmanıza gerek yok. Normal halktan insanlar da yarışabilir. Meslek gruplarından dörderli gruplar yapın, bize başvurun. Neymiş başvuru adresimiz? www.kanald.com.tr. Başvurun, gelin yarışın. Ne olabilir? Meslek grupları, tellaklar,
Son ötücüler.
postacılar. Çok güzel olur, öyle değil mi? Evet. Bekçiler.
Süper.
Şimdi, ay burası çok güzel. Bu bölüm çok güzel. Elinizde, önünüzde butonlar var. Kim refleksini gösterip butona basarsa ilk soruya onlar cevap verecek. Doğru cevap verdiğinizde yerinizi değiştirip dörde geçeceksiniz. 2 numara başa geçecek. Aynı şekilde size. Ama bilene kadar yine soracağım. Evet, soru gelecek. Önce kim basacak butona? Dikkat! 90'lar.
Kim oldu?
Siz 90'lar deyince aklına gelen.
Ben nasıl? Çelik.
Kaset.
Kaset.
Vallahi bravo. Reyhan çalıştın mı? Ne yaptın?
90'lar artık biz de bilmezsek diye rezil olurmuşum biraz sonra.
Yine kim basacak bakalım? Şimdi geliyor. Göz. Kadınlar refleks gösterdi. Önce bastı. Göz.
Katarakt.
Katarak. Katarak.
Rimel.
Ay. Göz.
Gözlük.
Gözlük.
Evet. Aa.
Nasıl ya?
Göz.
Lens.
Hep.
Heh, evet.
Lens.
Lens.
Doğru.
Maalesef.
Görmek.
Göz.
Görmek.
Görmek. Maalesef.
Hadi canım.
Metin göz.
Kaş.
Kaş. Yine soru geliyor. Kim önce basarsa 25'er puan kazanacaksınız. Bu puanlar çok önemli. Finale gitmek için, arabaya gitmek için çok önemli. Dikkat! Soru geliyor. Çay.
Şeker.
Şeker. Maalesef yok. Çay.
Kahve.
Kahve. Çay.
Çaydanlık.
Çaydanlık. Evet. Bu güzel yarışmada, bu eğlenceli yarışmada hem evinizde oturacaksınız, hem de yarışacaksınız, hem de araba için. Başvuru numaramız 0537 952 61 29. Arayın, evden yarışın bizimle. Yine soru geliyor. Kim basacak? Çocuk.
Çocuk mu?
Anne de.
Çocuk.
Anne.
Anne. Dikkat. Yine kim basacak? Saat.
Hadi Eda.
Oho, bu üç kere bastım. Mehmet Ali Bey.
Abi o da üç kere bastı.
Ben de bu.
İyi basamadın demek ki kardeşim.
Üç kere basacağın. Bak basacağın.
Yok, orası bastıktan sonra artık geçerli olmuyor.
Neydi ya? Saat. Aha.
Evet.
Saat.
Ne dedi?
Zaman.
Ne dedi?
Saat. Zaman. Saat.
Kol saati.
Zaman.
Saniye.
Saniye. Saat.
Gün.
Saat.
Rakam.
Akşam da.
Rakam. Saat.
Akşam.
Heh.
Akşam.
Saat.
Bozuk.
Aa, yok.
Akrep, bozuk, bozuk.
Gelmiyor.
Londra.
Akrep.
Ben
Bozuk mu? Saat.
Sana geldi.
Alarm.
Saat.
Alarm.
Alarm.
Evet.
Yes.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Butona basacak önce kim basarsa. Elma.
Önünde.
Elma mı?
Elma.
Armut. Armut.
Armut. Elma.
Bıçak.
Bıçak. Elma.
Portakal.
Portakal. Doğru. Elma deyince, elma deyince benim aklıma hemen portakal geliyor.
Ne? Ekşi, tatlı.
Başka yerden.
Elma.
Amasya.
Kabuk.
Amasya.
Ağaç.
Elma.
Ağaç. Evet.
Ağaç. Elma.
Kurt.
Kuş.
Kurt.
Ha, kurt. Bu ikinci etap birinci turdu. Bu turun kazananı 100 puanla erkekler.
Evet.
Şimdi ama bitmedi. Her şey bitmedi. İçeriye gitmek için, yani sarı etiketli hediyelerden almak için bir 7 sorumuz daha var. Yine butona basacaksınız. Dikkat, soru geliyor. Sirke.
Üzüm.
Üzüm.
Ya.
Sirke.
Elma.
Elma. Sirke.
Ekşi.
Ekşi. Sirke.
Yaz.
Sirke.
Turşu.
Turşu. Dikkat. Sucuk.
Kayseri. Kayseri.
Kayseri. Sucuk.
Yumurta.
Yumurta. Dikkat geliyor. Adam.
Sibel Alaş.
Sibel Alaş. Vay be.
İltimas nedir diyorum.
Ne şarkı yapmışım be. Kaç yıl geçti de adam unutulmuyor.
Kaç yıl geçti
Bu ne?
Ha şarkı
Hiç abi.
aradan.
Çalışıyor ya. Ağza bak. Kalk, kalk.
Devam ediyoruz. Ah, bu şarkı da senin şarkındı. Gemi.
Hümeyra.
Hümeyra. Gemi.
Deniz.
Deniz. Gemi.
Kaptan dedi mi?
Metin Ersoy.
Metin Ersoy. Ah bu gemide ben de olsaydım, açık
Açık denizlere
Hadi.
denizlere yol alsaydım.
yol alsaydım, her şey inan bana, yeter ki ben sana varsaydım.
Vız gelirdi her şey inan bana. Yeter ki ben sana varsaydım. Gemi.
Filika.
Evet. Gemi.
Güverte.
Güverte.
Kaza.
Bravo.
Yer değiş.
Bravo hocam.
Dikkat! Yine geliyor. Kim basacak önce?
Ağzını oku.
Şişe.
Bakmayın, basıyorum.
Metin. Şişe.
Cam. Kapak.
Kapak.
Cam.
Şişe.
Su.
Su. Evet. Etabın kazananı kadınlar. Kadınlar kazandı ve çarşıya gidiyor.
Hangileri sarı?
Sarılardan.
Hadi bakalım.
Sarılardan istediğinizi.
Evet, şu air fry mı oluyor efendim?
Ben bunların ne olduğunu anlamıyorum.
Ben bundan istiyorum.
Ne o?
İstediğiniz sarıyı alabiliyorsun.
Bu nedir?
Bundan istiyorum.
O ne o?
Evet, onların
Air fry değil mi?
Fryer.
Air fryer
Ben
zaten reji
bu.
tencere alabilir
Bu hamur yoğuruyor mu acaba?
gösterdiğiniz not
miyim?
Evet.
onu tamam.
Hamur yapıyor mudur bu? Elis sen bilirsin.
Ne? Aa,
Hamur
Tencere.
çok güzel.
yapar mı bu?
Her türlü bende de var tabii.
Ha, bunu istiyorum.
Bu mikrodalga.
Tamam.
Tamam, ben de bunu istiyorum.
Tamam.
Ben de bunu istiyorum.
Mikro.
Hepsini not aldılar. Mikrodalga, o takım.
Aldınız mı?
Mikrodalga, o nedir?
Air fry.
Nedir ka?
Air fryer.
Air fry.
Oh, wow, wow.
Havada
Yazdın
Siz not aldınız.
pişirici.
mı bacım?
<laughs>
Teşekkürler.
Yazdın mı air fry'ımı?
Alkışlar.